Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr Leyletul kadri hayrun min elifi şehri. şehr Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri Selamun ye hatta matleya ili fecri Bismillahirrahmanirrahim İnna ağdayna kelike üsseri Fesalli li rabbike ve nihari. İnne şaniyeke huvel ebteri Sadakallahu lazim Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minni ve şümezzan ve erham ya bi hürmetil Fatiha